Sedat Kilor sizlere bu hafta Arabistan'ın şirin kenti Tebuk'tan sesleniyor. Bakalım Tebuk'taki Hatay yemek. Bakalım Hatay'daki ya Hatay'daki Tebuk. <laughs> Bakalım Tebuk nasıl bir şehir?
Evet sevgili seyirciler, bilin bakalım ben bu hafta neredeyim? Irak'ta mıyım? Afganistan'da mıyım? Çok isterdik ama değil efendim. Ben bu hafta Arabistan'dayım.
Baksanıza gurmemiz nasıl da arkasındaki kalabalıktan hoşnut.
Evet sevgili seyirciler, şu an Arabistan merkezde bir Türk atılımcının açtığı Hatay yemekleri satılan bir restorandayız. Lan ne saçma bir ticari atılım olmuş. Hataylı Türk, Arabistan, evet. Çok, ay bu arkamdakiler de fena bakıyor. Arka, ay kaç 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 kaç. Evet sevgili seyirciler, uzun zamandan beri ekranlarda yoktum. Çünkü Saint-Tropez'de bir restoranda zehirlendim efendim.
انا بستنيك نبكي عليك جرالي علي حير لي بالك بالك.
Evet zehirlendim, kanımı değiştirttim. Bir de yeni beyin taktırdım, yapıştır gitsin. Evet efendim, yanımda çok önemli Arap milletinin aklını almış yemekleriyle sayın aşçı baş aşçısı Emrah Bey var değil mi efendim?
Evet efendim, hoş geldiniz.
Nice to meet you canım. Evet efendim, bu hafta bu güzel restoranda biz ne yemek yapacağız?
Makbule pilav yapacağız efendim.
Arapça ne demek efendim makbule?
Tersi efendim.
Ters, ters pilav demek efendim.
Evet. Ters pilav.
Ters pilav demek efendim. Hadi o zaman Emrah'cığım girişelim efendim. Evet efendim. Nihayet yemeğimiz pişti.
Yandı, yandı, yandı.
Yandık efendim. Makbule pilavımız oldu. Et, patates, pilav, hop makbule.
Evet.
Rastık çekerek makbule değil mi? Emrah şunu tut bakayım.
Dur sıcak.
Nedir efendim Emrah'cığım bunlar nedir?
Hemen söyleyeyim.
Şurada hıyar mıyar var. O ne, nedir efendim?
Burada humus var.
Humus efendim nohuttan yapılıyor değil mi efendim?
Humus, nohut yaptıklar. Evet, evet. Aynen öyle efendim.
Bunun içine efendim güzel olması için birazcık efendim birazcık evet aynen söylüyorum.
Tahin.
Tahinle biraz çamaşır suyu da şey yapar. Bir de deodorant da güzel lezzet verir.
Şu nedir?
Bu acılı ezme. Acıdır yalnız.
Çok severim ben.
Acıdır abi.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Sedat Bey çok acıdır.
Adam gibi konuşuyoruz. Hareketin kralını görürsün. Bizi bozmaz bunlar.
Su verin.
O yetmez. İtfaiye hortumu verin ulan.
İyi misin?
Vicdanın kurusun Emrah.
E ben acıdır dedim ama.
Vicdanın kurusun. Ah. Evet efendim, şu an alevler içerisindeyiz. Nedir efendim? Güveç, medeniyet güveç ve tuzda tavuk. Tuzda ne bu?
Bu kuzu.
Tuzda kuzu mu?
Evet Sedat Kilor Bey.
Tuzda kuzu. Evet, Sedat Bey, Kilor Bey diyen ağzını yerim. Bunda patlıcan ezmesi var mı?
Evet ama bizim önceliğimiz bu olsun. Bunu siz kıracaksınız.
Hayır, ben bunu konuşmak istiyorum. Sen to programı yönlendiriyorsun artist.
Peki tamam. Evet.
Sen buranın sahibi misin?
Evet.
Belli tipinden eti yiye yiye maşallah besili olmuş. Bu ne efendim sevgili seyirciler? Sedat Kilor'un tavsiyesine kulak asın derim. Çünkü efendim patlıcan koymazsak tadı hafif kişniş, hafif bir sadeleşir efendim. Güveçte ekseriyetle efendim patlıcan ezmesine gidelim. Kıralım ustam.
Sedat Bey şöyle bir zahmet şöyle size şöyle vurun ama elime vurmayın lütfen.
Geri zekalı mıyım ulan ben? Çivi çakmayı mı bilmiyorum? Bu bir Hatay yemeği değil mi efendim?
Tabii zaten yöresel yemeğidir.
Ben tutayım efendim şimdi artık.
Tabii. Folyo gelmesin.
Efendim şey yaptım da ay! Tutmuyor, bakmasana lan. Vicdanın kurusun Emrah. Bu nasıl bir yemek? Çok güzel. Bir de buna gelelim. İçine efendim hafif kuş üzümü de koyduk değil mi?
Çok az var.
Aferin. Çünkü kuş üzümü olmayınca hafif tadı bayık olur. Kişnişe döner efendim.
Evet Sedat.
Aa! Bu da yeniyor mu?
Sedat Kilor adeta yemeğe doyamıyor. Bakalım ünlü gurmemiz Arabistan'daki Hatay yemeklerini ne kadar lezzetli buldu.
Efendim gerçekten Çok lezzetli. Bu yemeğin tabağı ne kadar?
Sedat Kilor Bey, bu yemeğin tabak altı yüz küsür lira kadar bir şey. Ortalama ailenin yiyebileceği fiyat. Biz fiyatları hep düşük tuttuk.
Bu da bir o kadar var mı?
Bu sekiz yüz küsür. Bu kuzu olduğu için efendim servisiyle beraber.
Siz bu yemek programı yapanlardan hesap alıyorsunuz mu? Burada alıyorsunuz değil mi?
E, tabii ki mesleğimize
Tamam şey, e, Orhan abi siz hesabı şey yapın. Hadi sen yalla yalla, hadi yalla yalla.
o zaman yala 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 yala.
Biz dışarıda bir şey e, su içip ya, sen söyle söyle.
O zaman ben, ben şarkı söyleyeyim size.
Sen de yalla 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 yalla.
Yala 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 yala.
Bütün kombiler momiler de maşallah sebellah gibi. Bu yaştan sonra kaç kaç kaç.
Ama dışarıda bekçimiz var.
Tam bekçi.
Güvenlik.
He, he, he. Kaç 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 kaç.
Yala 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 yala.
Kemal bırakın ulan kayıt yapmayı. Şuraya bak. bin yüz elli bir lira hesap gelmiş. Kaçsanıza oğlum, canınızı kurtarın lan.
Ünlü gurmemiz Çakapete Muhabbet restoranına lezzeti için üç, sunumu için dört, ambiyansı için üç, arkasındaki kalabalık içinse beş yıldız veriyor.